Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi BUHARi kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Bir kimse diğer kimseyi oturduğu yerden kaldırmaz. altı bin iki yüz altmış dokuz. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse diğer bir kimseyi oturduğu yerden kaldırıp onun yerine oturamaz. Dipnotunda kardeşlerim, erkek olsun, kadın olsun, bir kimse gerek mescitte, gerek başka bir mekanda oturulmasında sakınca bulunulmayan bir yerde oturmuşsa o oturduğu yerin hak sahibi olur. O kimseyi oradan kaldırarak yerine oturmak caiz olmaz. Meclise sonradan gelen bir kimse için oturulacak yer yoksa halkayı genişleterek ve safları sıklaştırmak suretiyle yer açarak onun oturmasını temin etmek gerekir. Böyle davranmak meclisin adabındandır. Gerek camide, gerekse cami dışında meclislerde bir yerde oturmakta olan kimse abdestini yeni, yenilemek veya benzer herhangi bir sebeple tekrar yerine dönmek üzere kalkarsa geri gelince o yerde oturma hakkı baki kalır. Oraya başka biri oturmuş olsa bile onu kaldırmaya hakkı vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin meclisine nerede yer bulurlarsa oraya oturmaları bizler için de örnek alınacak davranışlardan biridir. Çünkü oturulan yerin başı ile sonu arasında bir fark yoktur. Sonradan gelen birinin başa veya öne geçmek istemesi bir takım kırgınlık ve dargınlıklara, hatta düşmanlıklara sebep olabilir. Sahabiler mevki ve makamları, Efendimiz'e yakınlıkları ve yaşları ne olursa olsun böyle hareket ederlerdi. İnsanlara eziyet vermeden, onların huzurunu bozacak veya dikkatlerini dağıtacak tarzlarda aralarından geçmeden nerede boş yer varsa oraya oturmaları bir edebin eseriydi. Bütün bu prensipler insanlar arasında bu sebeple ortaya çıkabilecek ihtilafları önlemek, topluma bir çeki düzen vermek ve onları belli bir edebi, edebe riayet etmeye alıştırmak için konulmuştur.
Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey iman edenler! Size mescitlerde yer açın denildiği zaman yer açın ki Allah da size cennette yer açsın. Kalkın denildiği zaman da hemen kalkın ki Allah da içinizden iman edenlerin ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltsin. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Mücadele Suresi on birinci ayet. Bu ayetin dipnotunda ayeti kerimede zikredilen toplantı yerlerinden maksat özellikle Resulullah'ın bulunduğu meclislerdir. Zira sahabiler Resulullah'a çok yakın olmayı arzuladıklarından sonradan meclise gelenlere yer verme hususlarında cimri davranıyorlardı. Bunun üzerine ayeti kerime nazil oldu ve meclise gelenlere yer verilmesi ve oradan kalkarak başka, başkalarına yer verilmeleri istenenlerin bu emri yerine getirmelerini emretti. Evet kardeşler. altı bin iki yüz yetmiş. İbn Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kimsenin oturduğu yerden kaldırılıp başka birinin oturmasını yasakladı. Lakin yer açın ve genişleyin. Nafi şöyle dedi. İbn Ömer de bir kişinin oturduğu yerden kaldırılıp da sonra onun yerine başkasının oturulmasından hoşlanmazdı. Yeni bir bab kardeşlerim. Oturduğu meclisten veya evinden, oradaki arkadaşlarından izin istemeksizin kalkan veya oradaki insanların kalkıp gitmeleri için kendisi, kendisi kalkmaya hazırlanan kimse babı. altı bin iki yüz yetmiş bir. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep bintü Caş ile evlendiği zaman insanları velime yani düğün yemeğine çağırdı. İnsanlar yemeklerini yediler, sonra da oturup konuşmaya başladılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların kalkmaları için kalkmaya hazırlandı. Onlar ise yine kalkmadılar ve konuşmaya devam ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların kalkmadıklarını görünce ayağa kalktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkınca orada bulunanlardan üç kişi dışarıya, dışarıda Üç kişi dışında, üç kişi dışında hepsi kalktılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep'in evine girmek için geldiğinde o üç kişinin hala oturmakta olduklarını gördü. Sonra onlar da kalkıp gittiler. Ben de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip onların gittiklerini haber verdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eve girmek için geldi. Ben de girmek için arkasından gittim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benimle kendisi arasına bir perde koydu. Bu olaya binaen Allah Azze ve Celle'nin şu ayeti indirildi. Ey iman edenler! Peygamberin evine ancak yemeğe çağrıldığınız zaman ve yemeğin hazırlanmasını beklemeyecek şekilde girin. Davet olunduğunuz zaman girin. Yediğiniz zaman da hemen dağılın. Söze dalmayın. Bu peygambere eza veriyor. Size söylemekten de utanıyor. Allah ise gerçeği söylemekten utanmaz. Peygamberin eşlerinden bir şey istediğiniz zaman örtü arkasından isteyin. Bu hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temizdir. Sizin Allah'ın Resulüne eziyet etmeniz ve ondan sonra da onun eşlerini nikahlamanız asla olmaz. Bu Allah katında çok büyük bir iştir. Dipnotunda kardeşlerim diyor ki, bu ayeti kerimenin Resulullah'ın Zeynep binti Cahş'la evlenmesi sırasında düğün yemeği verirken sahabelerin geç vakitlere kadar oturmaları üzerine nazil olduğu rivayet edilmektedir. Yeni bir bab. Ayaklarını karnına çekip elleriyle onları sararak oturmak babı. Arkadaşlar bunu camide geçmiş zamanda biz de yaptık bunları, bilmiyorduk ama bunu böyle camide insanlar böyle dizlerini böyle kaldırır, dizlerini karnına çeker, elleriyle böyle kendini kilitler. Böyle bir oturuş şekli. Bunu bahs- bu, bu konuyu bahsediyor. Bakalım bahsi geçen konu ile alakalı hadisimiz neymiş? altı bin iki yüz yetmiş iki. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Kabe'nin Kabe'nin bir tarafında ayaklarını karnına çekip elleri ile onları sararak oturduğunu gördüm. Burada bir dipnot var kardeşlerim. Diyor ki Arapçada ihtiba diye adlandırılan bu oturuş dizlerini yukarı dikip uyluklarını da karnına dayayarak elleri ve kollarıyla birlikte bitiştirilmiş olan dizlerini diyor tutarak oturma tarzıdır. Bu oturuş biçimi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çokça yaptığı, hatta bağdaş kurarak oturmaktan daha çok tercih ettiği tarzdır.
Tesettürün tam sağlanması ve avret yerinin, avret yerinin açılma ihtimali gibi bir durumun olmaması bu oturuş şeklinin tercih sebebi olmasıdır. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Arkadaşlarının önünde bir yere yaslanan kimse babı. Habbab İbn-i Eret şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldim. O Kabe'nin gölgesinde bir, bir kaftana, bir kaftanı yastık yapmış, dayanmış haldeydi. Bizim için dua, dua etmez misiniz dedim. Etmez misin dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yaslandığı yerden doğrulup oturdu. altı bin iki yüz yetmiş üç. Ebu Bekra Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizlere büyük günahların en büyüğü, en büyüğünü haber vereyim mi? Sahabeler evet ey, evet haber ver ey Allah'ın Resulü dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a şirk koşmak, ana babanın sözünü dinlememek, onlara karşı çıkmak ve onlara itaatsizlik etmek. Evet kardeşlerim, dipnotunda diyor ki burada, Allah'ın buyruklarına aykırı düşen, dinen suç sayılan davranışlar, İslam şeriatının ve temiz İslam fıtratının yap- yapılmamasını emrettiği hususlar, Arapçada günah, günah, günahın diyor, karşı, e, günahın karşılığında isim, zem, zenb, isyan, cürüm kelimeleri kullanılır demiş. İsim demesi günahın tam karşılık anlamıdır. Zenb yani cürm, insanın Allah'ın rızasını kazanmasını engelleyen, isyan, Allah'a itaat etmemek demektir. Günahlara, günahlarda ısrar etmek, hakkın aynası olmak için yaratılan iman yeri olan kalbi karartır. Günah kalbi, kalbe diyor işleyip onu karartarak iman nurunu ortadan kaldırınca, kaldırıncaya kadar katılaşır. Her bir günahın içinde küfre gidecek bir yol vardır. Günah istiğfar yani tövbe ile hemen yok edilem, edilmezse kalbi kö- kötülüğe sür- sürükler ve Allah'ın itaatinden çıkmış bir kalp haline getirir. Günah kendisine takvası ve fücuru öğretilen insanın yaratıl- yanılması, unutması, dengesizliği, sapması, bir anlamda dinin yani yaratıcının Çizdiği çizginin dışına çıkması, ilahi kuralları ihlal etmesidir. İslam, insanların dünya hayatlarını düzenlemek için Allah Azze ve Celle tarafından gönderilen ilahi sistemin adıdır. Bu sistemin insana yüklediği bazı görevlerin yanında yapma, yapmamasını istediği bazı yasaklar da bulunmaktadır. Emredilen şeylerin yerine getirmek, yasaklanan şeylerden uzak kalmak hem insanın iç dengesini kur-, kurar, hem toplum düzenini sağlar, hem de üzerinde yaşanılan evrenin bozulmasını önler. Günahlar yalnızca işlenenin, işleyene zarar vermekle kalmaz. Çoğu zaman başkalarına ve yaşanılan ortama da zarar verir. Sorumluluk ve ceza açısından günah, günahlar kebair ve sair diye iki kısma ayrılır. Kebair yani büyük günahlar Allah'ı tanımaya engel olan ve yapılması halinde şer, şer'i ceza gereken veya Allahu Teala'nın cehennem azabıyla tehdit ettiği günahlardır. Kebairin yani büyük günahların en büyüğü Allah'ı tanımamak, zatında, sıfatlarında ve fiillerinde ona ortak koşmaktır. Buna, buna diyor ekberul kebair denir. Allah'ın kendisine şirk koşulmasını kesinlikle affetmez. Bunun dışındaki günahları dilediği kimseler için affeder. Allah'ın rahmetinden ümidini keserek serkeşleşir, serkeşlik yapmaya devam etmek veya azabından emin olarak günaha aldırış etmeden tövbe etmemek caiz değildir. Mümin ne kadar günah işlerse işlesin, korku ve ümit arasında olmalı, Rabbinden yüz çevirmemelidir. Mutezile büyük günah işleyenin mümin olmaktan çıktı, çıkacağını, iman ile küfür arasında el menzile yani beynel men, menzi, menzileteyn kalacağını diyor. Tövbe etmeden ölürse ebediyen cehennemden çıkamayacağını iddia eder. Hariciler daha da ileri giderek küçük günah işleyen müminlerin de küfür ile suçlamıştır. Küçük günahlar ise dünyada cezayı, ahirette azabı gerektirmeyen küçük suçlardır. Devamlı işlenildiğinde küçük günah küçük olmaktan çıkar, tövbe edilip mağfiret istenildiğinde inşallah affedilir. Alimler günahın diyor küçüklüğüne büyüklüğüne bakma, kime karşı suç işlediğine bak demişlerdir. Allah'ı tanımaya, kulluğa engel olan, Allah ile kulun arasında perde olan her şey günahtır. Unutulmamalıdır ki her niyet külfet karşılığıdır.
Her, özür dilerim arkadaşlar, unutulmamalıdır ki her nimet külfet karşılığıdır. Cennet ve cemalullah'ı isteyenler nefse tatlı gelen günahlara girmemek için bir takım külfet ve zorluklara katlanmak ve Allah'a sığınmak zorundadırlar. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Bir hadis daha var, onu da okuyup burada bitirelim inşallah. Diyor ki altı bin iki yüz yetmiş dört. Bişir, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yere dayanmakta iken oturdu ve dikkat edin, bu büyük günahlardan biri de yalan yere şahitlik etmektir buyurdu. Bunu o kadar çok tekrarlıyordu ki bizler keşke sussa dedik. Evet kardeşler, burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.